Türkiye'nin dijital havayolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sunar.
15 Temmuz 2024 Pazartesi, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da Spiegel dergisi olası bir savaş durumunda Rusya'ya karşı uygulanacak planları yayımladı. Ordu birliklerin ve silahların nakliyesi için hangi yolları ve köprüleri kullanacağını belirleyecek. NATO devreye sokulacak ve 800 bin asker Hollanda, Belçika ve Kuzey Denizi'ndeki Alman limanlarından 200 bine yakın araçla 6 ayda doğuya kaydırılacak. A2 otoyolu bu operasyonda kilit rol oynayacak. Genelkurmay Başkanı 5 yıl içinde savaşa hazır hale gelmemiz gerektiğini söylemişti. Rusya 1,5 milyon askere ulaşmayı planlıyor. Bu tüm Avrupa'nın toplam asker sayısından fazla dedi. Raporda askerler nerede duracak, geçici köprüler nasıl yapılacak gibi bilgiler de var. Ayrıca bir de savaş esir kampı planlanıyor. Avrupa Şampiyonası bitti. İspanya kupayı kazandı. Finalde de İngilizler hariç herkes İspanya'yı tutuyordu. Sınır kontrolleri esnasında 8.000'den fazla izinsiz giriş tespit edildiği açıklandı. Yüzlerce kaçak giriş engellendi. Polis kontrollerin devam etmesini istiyor ancak uzatılması söz konusu değil. CDU, CSU ve FDP sağ partiler kontrollerin uzatılmasından yana, sol partiler karşı. Bavyera'da polisin dur ihtarına uymayan bir araç kaza yaptı. İçinden ülkeye giriş izni olmayan 8 Türk vatandaşı çıktı. Maalesef 4'ü ağır yaralandı. Berlin'de de 3. Yol adlı aşırı sağcı oluşumun üyeleri silahlı talim yaptılar. Parkta bıçaklarla, kum torbalarıyla, üniformalarla yaptılar. Açık açık göstere göstere yaptılar. Çünkü kimse bir şey demiyor. Polis soruşturma başlattı. Sonucu ne olur? Bence hiçbir şey. Merih milli maçta Bozkurt selamı verdi. Sonra uçağa bindi, Arabistan'a gitti. Biz burada kaldık. Bozkurt tartışması da bizim başımıza kaldı. Merih olayı unutmuştur bile. Bremen bölgesinde okullarda gürültü yapan çocukları susturmak için sessiz tilki işareti yapılıyor. Geleneksel bir işaret. Bozkurt'a çok benziyor. Almanya genelinde yapılıyor aslında. Karıştırma riski var diye Bremen Eğitim Bakanlığı bunu yasaklamayı planlıyor. Birçok eyalet buna destek vermedi ama işin asıl saçmalığı sessiz tilki Bozkurt'a benziyor diye yasaklanmaya çalışılıyor olabilir diyelim. Yalnız Bozkurt yasak değil. Benzeri yasaklanacak. Hatta aynı hareket. Sadece bir de sus işareti yapıyorsun. Baden Württemberg eyaletinin Lautlingen kasabasında 63 yaşında bir kişi ailesinden 4 kişiyi vurdu ve intihar etti. Önce amok saldırısı zannedildi. Amok uzak doğuda bir çeşit cinnet anlamında kullanılıyor. Aile faciası çıktı. Lüneburg'da ise 18 yaşındaki bir faslı genç 55 yaşındaki bir adamı tren istasyonu merdivenlerinden aşağı itti. Adam hayatını kaybetti. 4,5 saat önce gözaltındaymış. Başka birine yumruk attığı için gözaltına alınmış. Serbest bırakılır bırakılmaz bu sefer başka birini merdivenden ittirip öldürüyor.
Frankfurt-Mannheim arasındaki tren hattı da 5 ay kapalı olacak. Hat tamamen yenilenecek. Trenlerin yerine otobüs seferleri konulacak. Birkaç İSE treni ise çalışmaya devam edecek. Diğer ülkelerle devam edelim. İsviçre'de fırtına uyarısı var. Alarm seviyesi 3. Hava buna rağmen sıcak. Zürih bölgesinde 30 derece görülecek. Okullar tatile girince trafikte uzun kuyruklar oluşmaya başladı. Ulaşım süresi uzun yolda 1 saate kadar çıktı. Özellikle otobanlarda kuyruklar var. Hollanda'da kanser hastalarının hayatta kalma süresi son 20 yılda oldukça yükseldi. Teşhis konulduktan 3 yıl sonra hayatta olanların oranı %71'e çıktı. Tedavi çok ilerledi. Erken teşhis çok önemli. Bu yüzden kontrolleri aksatmayalım. Vücuttaki en ufak bir değişiklikte, küçücük bir et beni bile çıksa, kızarıklık bile olsa hemen doktora gitmekte fayda var. Hiçbir belirti, hiçbir değişiklik olmasa bile mutlaka 6 ayda bir kontrole gitmek yeri gelir hayatımızı kurtarır. Avusturya'da sığınmacıları zorunlu çalıştırma uygulaması yarın başlayacak. Yaşlı bakım evlerinde, kütüphanelerde ve itfaiyelerde çalışabilecekler. Haftada 10 saat çalışmayı reddedenlerin aldığı yardımsa kesilecek. Mültecilere haftada 40 avro veriliyor harçlık. Çalışmayanlar sadece 20 alabilecek. Fransa'da seçimler geçti ama hükümet kurulamıyor. Sol cepheyi oluşturan sosyalist partiler seçimden birinci çıktılar ama aralarında anlaşamadılar henüz. Macron anlaşsalar da o ismi atamayabilir. İngiltere'de de köprüye bırakılan bavullardan insan kalıntıları çıktı. 34 yaşındaki bir İngiliz 60 yaşlarındaki bir çifti homofobi nedeniyle öldürmüş, bu tahmin ediliyor. Olay LGBT camiasında endişe yarattı. Belçika'da 2 milyondan fazla kişi uyku hapı ve sakinleştirici kullanıyor. Toplam nüfusun 5'te 1'i. Belçika en çok sakinleştirici kullanan Avrupa ülkesi oldu. Evet, haberler bunlardı ve bugün 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü. En kötü sivil yönetim en iyi askeri yönetimden iyidir. Allah bize bir daha öyle bir gece yaşatmasın. Bunun için geçmişten ders çıkarmamız şart. Bizim dinimiz Allah'la kul arasındaki bir dindir. Aracıya ihtiyaç olmayan bir dindir. Asr-ı Saadet'te tarikat, cemaat, şeyh, mürit yoktu. Herkes aynıydı. En büyük tarikat Mustafa Kemal'in dediği gibi medeniyet tarikatıdır, uygarlık tarikatıdır. Uygarlığın emir ve isteklerini yapmak insan olmak için yeterlidir. İçinde yaşadığımız yer, çevremizdeki insanlar geleceğimizi, hatta bugünümüzü belirlerler. Fikirlerimizi, davranışlarımızı şekillendirirler. Amerikan ordusu Vietnam'ı işgal etmeye çalışıyordu. Hesaplamadığı bir şey oldu. Bölgede uyuşturucu çok yaygındı ve Amerikan askerlerinin %20'si, her 5 askerden biri eroin bağımlısı olmuştu. Savaştan sonra ülkelerine döndüklerinde 10 eroin bağımlısı askerden 9'u hiçbir şey yapmadan otomatik olarak eroini bırakmıştı. Yani eski çevrelerine, ailelerine dönünce artık eroin kullanmak ihtiyacı hissetmemişlerdi. Rehabilitasyon merkezlerinde de tam tersi yaşandı. Eroin bağımlılarının %90'ı rehabilitasyondan eve dönünce yeniden bağımlı oldu. Çünkü bıraktıkları tetikleyicileri kendilerini bekler halde buldular. Bu nedenle bize iyi gelen yerlerde, bize iyi gelen insanlarla sürekli olarak bir arada olursak kötü şeylerden de otomatik olarak uzak durmuş sayılırız. Tabii kimin bize iyi geldiğini de doğru tespit etmemiz lazım. Gri yaban kazları var. Yuvalarını yere yaparlar. Yumurtalar kuluçkaya atarlar. Bazen yumurtalardan biri yuvarlanır gider aşağı doğru. Anne kaz hemen koşar, yumurtayı alır geri getirir. Bilim insanları denediler. Başka yumurta yuvarladılar, onu da gitti geri getirdi. Pimpon topu attılar, onu da getirdi. Voleybol topu attılar, onu bile getirdi. Çünkü hepsini yavrusu zannetti. Yuvarlak beyaz bir şey görünce hemen yavrusu sanıp getiriyordu. Guguk kuşları var bir de. Onlar hiç yuva yapmazlar. Kendi yumurtalarını başka yuvalara bırakırlar. Yavruları yumurtadan çıkınca içgüdüsel olarak diğer yumurtaları aşağı atarlar. Başkasının kurduğu yuvada tek çocuk olarak itinayla büyürler. Anne kuş onun kendi yavrusu olmadığını anladığında iş işten geçmiştir. Guguk kuşu yeterince büyümüştür. Üvey annesine de kafa tutar ve yuvadan uçar. Olan hakkı yenen diğer yavrulara, hayali çalınan anne kuşu olur. Yine de dünyada kalan 3-5 güzel şeyin etrafında birleşmek ya da artık elde ne varsa onu güzelleştirmek gerek. Ahmet Telli, kimilerine göre ancak ölümü güzelleştirirdik biz dedi. Birer çılgın mıydık gerçekten, serseri bir rüzgar mıydık? Göğermiş meşeler kadar yakın mıydık bulutlara? Ve tarih upuzun bir hikaye miydi? Öyle diyorlardı. Bir işçi kıza söyledim bunları. Yalandır dedi. Hoşça kalın.
Pegasus olarak Türkiye'nin dört bir yanına kolayca ulaşın diye 19 yıldır yanınızdayız. Türkiye'nin dijital havayolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sundu.